Herkese selam krallar. Bugün güzel yollarda, güzel virajlı yollarda bu arabayı kullanırken sizinle sohbet etmek istiyorum. Neden yüksek performanslı arabaya biniyorum ya da neden yüksek performanslı arabaları seviyorum ve bu arabanın bana yoldayken sürüş keyfini nasıl yaşattığını sizlere anlatmak istiyorum. Hadi geçelim. Ne oldu?
Bir tepki vermedim. İki seni tehlikeye atar mı diyeceksin, arabayı tehlikeye atar mı?
Ha. <laughs> Yok canım.
<laughs> Aptal mısın nesin ya?
Sakin sakin gidiyoruz arkadaşlar. İşte bu yüzden videonun başında olduğu gibi bu yüzden yüksek performanslı araba kullanmayı seviyorum. Çünkü sakin gidiyoruz. Bak ne güzel öndeki böyle yavaş yavaş gidiyor. E kızamam. Zaten burada hani köy içindeyiz. Ortalama hız otuz kırk kilometre. Onun da bu hıza uyarak gitmesini anlayışla karşılıyorum. Ama ve lakin şehir içinde ya da otobanda böyle yavaş gidenler, ne bileyim bomboş yolda, ya belki benim acelem var kardeşim. Belki bir yere yetişmeye çalışıyorum. Belki çişim geldi lan. Yani bir yere gitmeye çalışıyorum değil mi? Ama bomboş yolda arkadaş gidiyor böyle yirmi ile, e, sollama da yapamıyorsun. Mesela ne bileyim bir sokak oluyor. Bir cadde oluyor. E, karşıdan araba gelmiyor. Sokak sakin, insan yok ama önündeki arkadaş yirmi ile falan gidiyor. E şimdi bunu sollamak istediğin zaman da işte performanslı bir arabaya sahip olman lazım. Çünkü bir anda onu böyle geçip gitmek istiyorum. Hani yok olmam lazım. Çünkü sinirleniyorum. Sinirli insanların aslında böyle iyi perfor- yüksek performanslı araba kullanma isteğini çok iyi anlıyorum abi. Yollar bozuk olmasa mesela ben bu üçünü de şu anda geçmiştim ama şu an yollar bozuk olduğu için üçünü de geçmek istemiyorum. Bak mesela burada hemen hop bir tane tümsek koymuşlar. Şimdi ben neden yüksek performanslı arabaları seviyorum? Ya yani neden iki yüz beygir üzeri, yani yüz, yüz on beygir, yüz yirmi beygir araba, yüz elli beygir araba bana neden yetmiyor? Neden beygiri yükseltme peşine giriyorum? Neden yüksek performanslı araçlar tercih ediyorum? Veya neden bu arabalara sahip olmak istiyorum? Önce bunu söyleyeyim. Şimdi ben, eskiler beni tanıyacaklar çıktı. Birkaç kişi tanıdı zaten. <laughs> Videoya, videonun altına yorum da yazdılar bu arada ama tanıyanlar bilir. Hızı seven bir insanım. Gerek motorda, gerek arabada, gerek jet ski'de hıza bayılan bir insanım abi. Seviyorum hızı yapmayı. Bu arada yıllar yıllar önce rent-a-car'da çalışmışlığım var. Çok yüksek performanslı arabaları kullanmışlığım var. O yüzden oradan gelen bir hız merakı açıkçası bende var. Mesela bak yokuştayız ama arkadaşı geçtik. Burası keskin bir virajdır şöyle.
Bu arada arka itiş arabanın keyfi çok daha başka arkadaşlar. Neden? Arka itişli arabada arabaya yön vermek çok daha kolay oluyor. Özellikle virajlarda oversight yemiyorsun da genellikle arkadan araç kendini kaybediyor, yani kopartıyor. Önden kayma yaşamadığın için araba böyle kopup da bir düz bir alanda gitmiyor. O yüzden hem arka çekiş hem B M W abi o şasisi masisi ona göre dizayn edilmiş. Yol tutuşundan oldukça memnun olduğum bir araba. Bundan önce Leon'um da vardı. Leon da mesela çok güzel yol tutuyordu. Yok, yok, yok. Yani bugün maalesef gaz yemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Öyle sohbet edeyim. En iyisi sohbet edeyim. Hem zaten yanımda eşim de var. Bugün normalde öyle bir gidelim Anadolu Kavağı tarafına şöyle bir balık malık yiyelim, bir şeyler yapalım diye yola çıktık. Eşim de var o yüzden zaten doğuma da bir ay kaldığı için çocuğun başını çok fazla <laughs> arabada döndürmek istemiyorum. Sallansın istemiyorum. Boş ver, böyle sakin gidelim. Şimdi bundan arabalardan önce biliyorsunuz söylemiştim, motorum vardı ve motorla deli gibi özellikle bu yollarda Şile'de, Mile'de, Intercity'de, İstanbul Park'ta çok güzel gazlıyorduk, çok seviyordum. Oradan gelen bir alışkanlık oldu arkadaşlar bende. O alışkanlık da şu: yolda beni geçmek isteyen herkesi ben geçiyordum. <laughs> Bu biliyorum çok değişik bir alışkanlık, çok da saçma bir alışkanlık ama beni geçmek isteyen herkese karşı böyle bir şeyim vardı. Lan dur sıkıştırma, dur yapma, dur etme, hadi gel lan diyorum. Mesela biri beni sıkıştırıyor ya gördüğüm zaman, motorla özellikle. Biri beni sıkıştırıp ya da bana böyle bir iş atmaya çalıştığı zaman gel lan diyordum, bakalım hangimiz daha hızlı. Herhalde oradan gelen bir alışkanlık var.
Korkmayın lan, ben geliyorum arkanızdan. Sakin olun. Ya ne bileyim gençler, mesela düz yolda gidiyorum, tamam mı? Otobanda gidiyorum. En sol şeritteyim. yüz yirmi yüz otuzda gidiyorum. Önümde araba var. Arkaya geliyor bir tane Passat'lı. Passat, Passat. <laughs> Passat ya da böyle ne bileyim Raşidik arabalar geliyor abi. Selektör mellektör atıyor, bir şeyler yapıyor, oradan çıkıyor, önüme atlıyor, bir şey yapıyor yani. Ben de ne yapıyorum abi? Haliyle sinirleniyorum. Sinirlenip gazlamaya başlıyorum. Uzayıp gitmiş oluyorum. Egomu tatmin etmiş oluyorum. Aslında bir yerde egomu tatmin etmek için hızlı arabaları seviyorum. O yüzden bana böyle yüz beygirlik, yüz yirmi beygirlik arabalar açıkçası trafikte yetmiyor abi. Hoşuma gitmiyor yani. Benim gaza bastığım zaman gitmem lazım. Geçip gitmem lazım. Uzamam gerekiyor yani. Mesela bak.
Yavaş teyze. Nasıl koştu?
Teyze mesela yolun ortasında duruyor abi. Şöyle spor göstergeyi açalım. Oha. Oo, tam dönüşte bir de ya. Yani biliyorsunuz benim aracım dolu bir araba. Gırtlak dolu bir araba ve iki yüz kırk beygir. Ha, yetiyor mu? Açıkçası evet. Bu beygirler İstanbul'da şehir içinde oldukça iyi. Oldukça performanslı. Yani mesela bak şu an gaza yüzde yirmi, yüzde otuz falan basıyorum. Yokuş olmasına rağmen arabayı alıp götürüyor abi. O konuda sıkıntım yok. Bir de böyle hafta sonları işte buralara gelip buralarda da böyle yol boşken güzelce süzülmeyi seviyorum açıkçası. Ha, bir arabadan ne beklediğiniz önemli arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Arabanın pisliğine aldanmayın. Kış ayındayız ve arabayı çok fazla temizleyemiyorum. Araba biraz kirli, evet, ben bunun farkındayım. Ha, bu arada siyah rengin kirliliği ayrı bir olay zaten. Diyeceğim o ki arkadaşlar, yüksek performanslı araç sürmeyi özellikle ama özellikle İstanbul'da çok seviyorum. Bu arabadan da memnunum. iki yüz kırk beygir dediğim gibi bir güç üretiyor. Bu İstanbul trafiğinde oldukça yüksek bir performans. Hani böyle gazlayacağım zaman, edeceğim zaman, ne bileyim buralara geldiğim zaman da tatmin edici bir gazlaması oluyor bu arabanın. Oldukça kullanması keyifli. Videoların altında bir arkadaş sormuştu viraj performansı ile ilgili bilgi verir misin diye. Onun için daha güzel böyle yerlerin biraz daha kuru, şu anda yerler ıslak, nemli, kış ayındayız, soğuk, lastikler soğuk. Daha böyle sıcak bir ortamda yaza doğru Biraz daha böyle havalar düzelsin. Buralara geleceğiz ve burada viraj yapacağım. Hani bu arabanın virajda yaşattıklarını size deneyimlerimi anlatacağım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Viraj konusunda gelirken de videonun başlarında da böyle söylemiştim, bahsetmiştim. Arka itişli araba virajda çok daha fazla keyif veriyor. Hele bir de performans da yüksekse, iki yüz beygir üstü bir arabaysa virajlarda bambaşka bir zevk yaşatıyor arkadaşlar araba size. Aerodinamisi, şasisi, alt yürüyen takımı, amortisörleri viraja oldukça uygun bir araba. Benim deneyimlerime göre zevkli abi. Zevkli. Bu arabayı bir de böyle swapladıktan sonra zaten önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu arabayı iki yüz kırk beygirin üzerine çıkartıp iki sıfır motor bu makineye takınca onu da üç yüz üç yüz yirmi beygirlere, beygirlere çıkardığım zaman zaten bu araba tadından yenmeyecek kıvama gelecek. Sakin ruhlu birisindir. Araba kullanmayı seviyorsundur ama sakin kullanmayı seviyorsundur. Gazlamayı çok sevmiyorsundur. Böyle gaza çok gelmiyorsundur. Özellikle gaza gelmiyorsundur. O zaman abi senin yüksek performanslı bir araç kullanmana gerek yok. Ama ben hızı sevdiğim için, böyle çok çabuk <laughs> gaza geldiğim için, insanlar beni çok çabuk gaza getirdiği için yüksek performanslı araba kullanmayı seviyorum. Bu cümleyi herhalde elli kere kurmuşumdur abi. Dörtlüm açayım.
İnadına basıyorum.
Bassa ne olur hayat. Mesela az önce gördünüz böyle sollamaya karar verdiğim insanlar sollamamı istemiyor. Özellikle bu arabaya çok fazla iş atılıyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama B M W'yi gördüklerinde daha böyle bir insanlar kıl olmaya başlıyor. Niye anlamıyorum ama az önce gördünüz yani. Yaşadınız.
Tamam. Neyse.
Bebeğin doğumuna bir ay kaldı demiştim ya. Bizim hanım erken doğum yapmadan artık tempoyu düşüreyim. Dediğim gibi havalar düzeldiğinde, yerler daha böyle kuru olduğu zaman öyle bir zamanda geliriz. Virajı o zamanlar yaparız. Az önce gördünüz bu arada. Tam onunla ilgili söylüyordum. Yine yol böyle bir boşaldı. Bir gaza bas, basayım dedim. Hani sollamaya çıktığım zaman adam yavaş yavaş gidiyor, tamam mı? Önde yavaş yavaş gidiyor. Benim onu sollayacağımı gördüğü zaman adam gaza basmaya başlıyor. İşte arabanın performansı olmadığında o yavşağı sollayamıyorsun. Bu sefer daha çok sinirleniyorsun.
O yüzden yüksek performanslı araba candır arkadaşlar. Bu videoda da bunlardan bahsetmek istedim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakın kanal çok yeni bir kanal. Daha bir ay falan oldu kanalı açalı ve bu dokuzuncu ya da onuncu video olması gerekiyor. Ve güzel büyüyoruz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Önümüzde çok daha güzel videolar gelecek. Önceki videoları izlemeyenler lütfen videoyu izlesin. Bu arabayla ilgili planlarım mevcut. Merak edenler kanala basıp abone olsun ve videoları beğenmeyi unutmasın diyeyim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.